Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen aslan olan arkadaşlar. Sizin niyetinizi içtim, falımı kapattım. Ekim ayı açılımı yapalım bakalım. Sizler için Ekim ayında kahve telvelerimiz neler fısıldıyor, onları bir öğrenelim. Kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir. Bunu da söyledikten sonra neyse halınız çıksın falınız arkadaşlar. Şöyle açıyorum ve bakın falınızın içini gösteriyorum. Sevgili aslanlar, yükselen aslan olan arkadaşlar, böyle büyük paraların geleceği bir ay Ekim ayında. Gerçekten şu anda yani inan, yani her seferinde para gelecek size, para gelecek diyorum belki ama gerçekten de para çıkıyor arkadaşlar. Bakın paranın olduğu şöyle büyük balina gibi bir kısmet, yani büyük bir paranın olduğu bir şey karşılığında bakın yükseleceğiniz bir haber gelecek. Böyle bir ejderhaya benziyor, güçleneceğinizi, ejderhanın ayaklarında bir şeyin geleceğini, bunun 3 kişiyi etkileyeceğini söylüyor arkadaşlar. Sizin elinizde de bir paket var ve ejderhayla birlikte, yani ejderha size bir paket getirmiş. Ana şey size geliyor, yani ana ödül mü diyeyim, ana büyük kısmet size geliyor ama bunun karşılığında yani etkileyecek, bunları bu gelen şeyle sevinecek iki kişi daha var arkadaşlar çevrenizde. Hatta birçok kişiye fayda sağlayacak şeyler var arkadaşlar. Bakın arkada böyle bir oturmuşsunuz, bir şeyin analizini yapıyorsunuz. Böyle bir şeyin tepesine çıkmışsınız ya da böyle bir masaya, sandalyeye oturmuşsunuz, böyle arkaya yaslanmışsınız. Bazen yeri geldiğinde kamburlaşıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey düşündüğünüzü gösteriyor. Bir dikili ağaç gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir şeyin daha da başlangıcı olacak. Bir şeye böyle atılım, yani bir işte mi çalışıyorsunuz, ek bir iş yapacaksınız ya da bir işiniz mi var, kendi işiniz mi var bilmiyorum. Bunun üzerine bir ek iş, yani ekleme yapacaksınız ki daha da böyle fazla ilerleme olacak ve ağaç yeşerecek, çok da güzel sonuçlara vuracak arkadaşlar. Bakın kısmetiniz, atınızın şahlandığını görüyor musunuz? Atınız öyle güzel şahlanmış ki haberler, gelişmeler, böyle çok güzel bir Ekim ayı geçireceksiniz arkadaşlar. Elinizi kaldıracaksınız. Evet diyeceksiniz. Sonunda başardım. Bakın elinizi kaldırmışsınız ve ayak ucunuz yine para olmuş arkadaşlar. Siz ne yaptıysanız artık her şeyin meyvesini almış olacaksınız bu Ekim ayında. Diyeceksiniz ki sonunda yaptıklarımın karşılığını alıyorum çok şükür diye böyle bayağı böyle bir sevinç tepkileri göstereceksiniz. Bakın balıklarınız, her tarafta balık var arkadaşlar. Sıkıntılar yaşamışsınız. Ufak tefek sıkıntılar olmuş hayatınızda ama gelip geçici olduğunu, çoğu zaman insanlardan kaynaklı sıkıntılar yaşadığınızı, valla artık verdiklerinizi borç mu para verdiniz, alamadınız mı, ya da ne bileyim değer verdiğiniz değerinizin karşılığını bilmiyorum ama bu insanlardan kaynaklı bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir şeye böyle eğilmişsiniz, paketliyorsunuz arkadaşlar, birilerine gönderiyorsunuz. Bu artık neyse paketleyip böyle 1, 2, 3, 4, 5 kişiyi kapsayan bir yere gönderim yapacaksınız sevgili dostlar. Bakın ferahlığınızı görüyor musunuz? Ferahlık ulaşmaya başlamış. Sıkıntılarınızın çoğunu artık atacaksınız. Bu artık maddiyattan gelen sıkıntılar mı desem, ruhsal sıkıntılar mı bilmiyorum ama feraha ulaşacağınızı gösteriyor telvelerimiz arkadaşlar. Yine çok insanlarla muhatap olacağınız bir dönemdesiniz Ekim ayında. Sürekli böyle bir telefon görüşmeleri, 3 vakte kadar böyle bir konuşma yaşayacaksınız birileriyle. Ve ama siz bu kişiyle konuştuktan sonra böyle nasıl söyleyeyim, bir aklınıza bir şey gelecek. Böyle sanki bir şeye adak mı adadınız, adağınız mı var bilmiyorum ama bu kişiyle konuştuktan sonra 3 ay içerisinde diyeyim, çünkü yakın bir zaman çerçevesinde gözüküyor arkadaşlar. Bu adağınızı da gerçekleştireceksiniz sevgili dostlar. Yani Ekim ayı sizde bir ferahlık var arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını alacağınızı söylüyor. Karşılıklı konuşmalar, sohbetler, muhabbetler, bir yerlere gidip gelmeler, insanların çoğunluk olduğu bölgelerde bir seyahatler olabilir sevgili dostlar. Bakın çok insanlarla muhatap olacaksınız. Siz de bunları gösteriyor telvelerimiz. Bir de tabağımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle tabağımıza baktığımızda bakın hanenize bile bir paranın geldiğini, bu şahsi bir para olacağını söylüyor sevgili dostlar. Hanenize 3 kişi gelecek. Arkasından da 2 kişi daha gelecek. Yani evinize böyle misafirin bol olduğu bir Ekim ayı yaşayacaksınız sevgili dostlar. Böyle Ekim ayında böyle misafirin bol olduğu, geldiği, hatta birisi böyle o kadar yaşlı ki sırtına yastık koymuşsunuz. Böyle ama biraz da size kızmış. Niye kızdığını bilmiyorum. Gelip görmüyor musunuz o kişiyi? Fazla böyle sizden bir ilgi bekliyor da siz bu ilgiyi göstermiyor musunuz o insana? Ama yani böyle birazcık da somurtmuş gibi gözüküyor arkadaşlar.
Midenize dikkat edin sevgili dostlar. Mide kaynaması, mide ağrısı çekebileceğiniz bir dönemdesiniz. Yediklerinize, içtiklerinize dikkat etmenizi söylüyor telvelerimiz. Şöyle bir genele baktığımda dediğim gibi bakın seyahatleriniz çok fazla. Hane dışında seyahatler gözüküyor. Küçük küçük paraların geleceğini, insanlarla muhatap olacağınıza. Ya sizin ya bir işiniz var ya da böyle çok böyle insanlarla muhatap olduğunuz bir işe sahipsiniz arkadaşlar. Böyle sürekli çünkü insan topluluğu, paranın olduğu ayak izi bırakıyorsunuz. Bakın yürüdüğünüz yerlerde ayak izi bırakıyorsunuz. Bu ne demek? Çok ilgi çekiyorsunuz. Çok böyle insan size bir bakıyorlar yani konuşmanız falan böyle çok akıcı. İnsanlarla böyle içine işleyen bir konuşma yeteneğiniz var. İnsanlara ikna yeteneğiniz var. Sizin mesleklerinizin arasında böyle hani terapist olabilirsiniz. Şu anda mesela sosyal medyalarda kişisel gruplar kuran arkadaşlar var. Onlardan biri olabilirsiniz. Böyle bir topluluğa sahipsiniz. Yani dediğim gibi sizin bir ayak iziniz var. Siz arkanızda aa evet şu falanca filanca diye konuşulan insanlardansınız. Çok da güzel maşallah. Bakalım daha da başka bir şey var mı? Bakın paraları görüyor musunuz? Ben <laughs> yalan atmıyorum arkadaşlar. Bir sürü paranın olduğunu söylüyor. Ve geleceğini söylüyor. Yani artık ne yaptıysanız diğer aylarda ne emek verdiyseniz, nelere böyle katlanıp sıkıntı çektiyseniz onların karşılığını alacağınız bir ay olacak Ekim ayı sevgili aslan burçlarım, yükselen aslan olan arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah ayınız, haftanız, günleriniz çok güzel geçer, bereketli geçer. İnşallah istediğiniz her şey gönlünüzce hayırlısıyla, iyilikle, güzellikle gelir. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.